İnsanın evrim masalı. Evrimciler insanların maymundan evrimleştiğini, yani insanların atalarının maymunlar olduğunu iddia ederler. Ancak ne Darwin ne de diğer evrimcilerin bu iddiasını doğrulayacak hiçbir delilleri yoktur. Bu iddia da yine tamamen hayal ürünü bir yalandır. Aslında evrim teorisinin ortaya atılış sebeplerinden biri, insanlara kendilerini Allah'ın yarattığını unutturmaya çalışmaktır. İnsanlar eğer tesadüfen oluştuklarını ve atalarının bir hayvan olduğu yalanlarına inanırlarsa Allah'a karşı sorumluluk duymazlar. Böylece insanlar artık tüm manevi değerini unutur, sadece kendi çıkarını düşünen kişilere dönüşürler. Sadece kendi çıkarını düşünen insanlar vatan, bayrak, aile sevgisi gibi fedakarlık, şefkat, merhamet gibi çok değerli duygularını da kaybederler. İşte evrimciler böyle manevi değerlerden uzak insanlar oluşturmak için evrim teorisini savunurlar. Amaçları insanlara Allah'ın varlığını unutturmaktır. Ve bu nedenle insanlara sizi Allah yaratmadı, siz maymunlardan geldiniz, yani siz gelişmiş bir hayvansınız derler. Halbuki insanı Allah yaratmıştır ve insan diğer tüm canlılardan farklı olarak konuşabilen, düşünebilen, sevinebilen, karar verebilen, akıl sahibi, uygarlıklar oluşturabilen, iletişim kurabilen tek canlıdır. İnsana bu özelliklerinin hepsini veren Allah'tır. Allah insanları farklı dillerde, renklerde ve ırklarda yaratmıştır. Bu çeşitlilik güzel bir nimettir. Allah bize bir ayetinde bu gerçeği şu şekilde haber vermektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. De ki, bizim Rabbimiz her şeyi yaratılışını veren, sonra doğru yolunu gösterendir. Taha Suresi 50. Ayet.